Ya bir şey söyleyeyim. Beşiktaş Galatasaray maçları deyince golden önce benim aklıma hep Mustafa Hoca geliyor ya.
Niye?
Delgado'yu gönderdiği konuşma gitti yaptı ya böyle.
dört ikilik maçta.
İki, ikinci sarı karttan gördüğü kırmızı kart konuşma git.
iki bin sekiz, iki bin sekiz senesi, iki bin sekiz iki bin dokuz.
Beş Alex'e Delgado değil mi?
Hocamın e, en büyük ıskası Delgado'lu. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar ben ben bu, bu kadar savunmadan korkan güçte ya bak hiç hiç unutmuyorum.
Ya hoca Delgado'yu yıldız zannediyordu ya. İyi oyuncu tamam da yıldız zannediyor. Hala da zannediyor ya.
İnönü'de izliyorum ikinci maçı. İlk maçta üzerinde koştular, bir yerde kaldı. Zaten o biliyorsun birisi dokununca sabaha kadar bağırıyordu. İkinci maçta koşarak geliyordu kim Hürriyet olabilir. Topu bıraktı döndü ya. O kadar korkardı
Evet, evet, evet.
O dört ikilik maçın da güzel golü Milan Baroş'un attığı goldür.
temastan. Yani Serdar Özkan da ne gol kaçırmıştı o maçta bir sürü, hatırlar mısın?
O da Ertuğrul Hoca, şey Mustafa Hoca vardı iki bin sekiz iki bin dokuz sezonu dört iki.
O da hayal kırıklığı. Serdar Özkan sürekli tribünlere bu taraftar senden çok şey bekliyor diye çağrılırdı. Olmadı tabii. Neyse İlker senden o zaman gol bekliyoruz biz de.
Olmaz abi, olmaz.
Gelsin Beşiktaş'ın Monaco'ya
Olmaz. Ga
Şimdi
attı.
Beşiktaş'ın bir ara arkadaki üçlüsü Burak Yılmaz sağ açık, Serdar,
İlker net
Dur gitme dur.
<laughs> Serdar Özkan sol ön, Delgado da ee,
Tabii.
merkez gibi.
Bobo, Ricardinho falan da girdi o takıma.
merkezdi ya bunlar. E bu takım nasıl şampiyon olacak abi?
Serdar Kurtuluş o takımı söyleyeyim. Ti Kleberson yok.
Kleberson var mı? Kleberson?
Gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Bu takım nasıl şampiyon olacak abi?
Kleberson Ricardinho beraber oynadı mı?
Tiga, Tigana'nın teknik Tigana'nın teknik direktörlüğü.
Toplasan üç gol atarlar. <laughs> Toplasan üçün, üçün toplasan üç gol.
Oynamadı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kleberson, Ricardinho, Delgado, Burak, Serdar Özkan. Böyle garip bir takımdı o ya.
Bobo, Holosko.
Abi çok acayip takımdı. Savunma iyice kötüydü.
Ama hocam Holosko ile Bobo ile Beşiktaş şampiyon yaptı.
Holos kartı bir miktar para ya. <laughs> Holos kartı bir.
Hoca, hoca yaptı ya.
Ya yaptı abi. Çifte kupa aldı adam ya.
Hoca yaptı. Abi Mustafa Denizli boşu boşuna büyük Mustafa olmadı.
Saçlar hafif kahverengi. Saçlar hafif kahverengi.
Görelim Monaco'ya attığı golü şimdi Beşiktaş'ın.
İlk gol abi.
Mehmet anlat abi.